Her şeyin farkındayız. 1914'ten beri ehil ellerde olan İstanbul Şehir Tiyatrosu göz göre göre ehlileştirilmeye çalışılıyor. Dünyada herhalde ilk kez bir tiyatro, tiyatro insanlarından arındırılıyor. Sanatın içinden sanatçı kovuluyor. Tüm bunlar sanatı ve sanatçıyı hizaya sokmak ve halkın gözünde küçük düşürme gayretleridir. Bilinsin, gerçekleri eğip bükerek hiç kimse sanat ve sanatçı ile halkın arasına nifak sokamaz. Hedefin ne olduğunu görüyoruz. Özgür düşünceden korkmayan herkes görüyor. Çok sesliliği tek bir notaya dönüştürecek olan muhafazakar sanat gibi söylemler demokratikleştireceğim diye sunuluyor. Sanatsal yaratı siyasi iradeye teslim ediliyor. Oysa sanat ve demokrasi hiçbir siyasi iradenin faydacı beklentilerine göre yeniden tarif edilemez. Seçilmişlerin asıl görevi sanata ihtiyacı olan özgür ortamı sağlayacak altyapı oluşturmaktır.
Tek kelimeyle faşizmdir. Faşizm böyle başlar. Yalnız faşistlerin sonu çok kötüdür biliyorsunuz. Sanattan korkmamak lazım. Sanat insanı insan yapar.
Tarihin çöp tenekesindeki yerini alana kadar sözümüzü söylemeye, her mecrada, her zeminde haykırmaya devam edeceğiz.
Siyasetin şehir tiyatrolarının ve genel anlamda sponsor olduğu bütün sanat kurumlarından elini çekmesi lazım. Bu da sanat kurumlarının özerkliğiyle olur. Ama <clears throat> bugün şehir meclisinden bu yönetmelik geçerken bu yönetmeliğe en küçük bir şerh koymayan partilerin burada bize destek veriyor olması siyasetin ne kadar ikiyüzlü olduğunun en bariz örneğidir. Bu bile siyasetin sanat için, sanatla iç içe geçmiş siyasetin ne kadar tehlikeli olacağından, siyasetin sanat politikası üretmesinin ne kadar tehlikeli olacağının en bariz kanıtıdır. Şehir tiyatroları yok edilemez.
Şehir tiyatrolarının yok edilemeyeceğini ve şehir tiyatrolarındaki yönetmeliğin bir şekilde değişmesi gerektiğini haykırdık bugün burada. Bu şekilde belediyenin veyahut da hükümetin kimin olursa olsun dayatmalarıyla bu yönetmeliği biz kabul etmeyeceğiz, etmiyoruz. Çünkü bu çağ dışı bir uygulamadır. Sanata pranga vurulamaz.
Şehir tiyatrosunun 98. yılında bugüne kadar bağımsız sanatı savunmuş yüzlerce sanatçısı bugün buna devam etmek için, güçlü olduğunu göstermek için, bağımsız özgür tiyatrodan vazgeçmeyeceğini bir kere daha haykırmak için yan yana geldik. Çok da büyük destek gördük. Şehirden büyük destek gördük. Çok mutluyuz.
Bir buzdağı olarak düşünmek lazım. Çünkü bugün Türkiye'nin birçok yerinde eş zamanlı olarak bu bildiri okundu. Bize geri dönüşlerden Türkiye'nin her yerinde müthiş bir destek aldığımızı biliyoruz. Bu kadar büyük bir tepkiye sessiz kalınması mümkün değil. Böyle bir şey olursa bunu tarihe karşı açıklayamazlar, çocuklarına açıklayamazlar, torunlarına açıklayamazlar, hiçbir gelecek nesile açıklayamazlar.
Benim burada gördüğüm en büyük haksızlık, Kadir Topbaş'ın kendi kültür danışmanı Kenan Işık'a ve kendi göreve getirdiği genel sanat yönetmeni Ayşenil Şamlıoğlu'na hiçbir şeyi danışmadan sadece bürokratlara havale ederek böyle bir şeyi hazırlatması. Dolayısıyla böyle bir kurumun sanatsal faaliyetini elbette bu işe emeğini vermiş, yıllarını vermiş insanların, en azından insanlara danışılarak, onlarla istişarede bulunarak yapılması gerekirdi. Yoksa tabii ki birçok şey değişebilir. Yani zamana uygun yeni düşünceler, yeni yönetim tarzları oluşabilir. Ama bunu bu mesleği icra eden insanlara danışmadan yapmak, özellikle de kendinizin danışman ve genel sanat yönetmeni olarak atadığı insanlara danışmadan yapmak bence son derece gayri etik ve hukuka sığmayan bir yönetim tarzı.